Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Unity'deki altıncı haftamızı bitirmiş bulunmaktayız. E, Burada bir anket yapmaya çalıştım. Gördüğünüz üzere e, burada başla butonumuz var. Oyun içinden de göstereyim. Burada tikleri e, kapatıp açabiliyoruz ve yaz modumuzu gösterebiliyoruz. Umarım sizin de yaz modunuz bu şekildedir. E, Burada e, bütün assetleri kendim yaptım. E, gördüğünüz görsellerin tamamı bana ait. Burada birinci script. Bu script e, ilk sahneden ikinci sahneye geçmeyi, bu scriptte ikinci sahneden birinci sahneye geçmeyi e, sağlıyor. Burada e, bu arada Unity'deki eğitimlerimizde bu hafta bu şekilde işte U I'ları yapmayı öğrendik. Burada back yapınca komple e, çıkıyor uygulamadan. E, ikinci sahneye de geçişi vardı ama şu an gösteremedim onu. <laughs> Şöyle, evet. Buradan back yapınca yine diğer sahneye geçmesi gerekiyordu ama olmadı. Şimdilik hoşça kalın.